Bugün banyolu bir börek yapıyoruz. Banyolu börek hazır yufka ile yapılan bir börek. Bizim evde pek hazır yufkadan börek yapılmaz. Çünkü annem el açması böreği inanılmaz güzel yapar. Yani onun tam el açması böreğin ustası. Ben onun yaptığı el açması pırasalı Arnavut böreğine bayılırım. Yani böyle sabah öğlen akşam yiyebileceğim bir börek. Yani eğer pırasa zamanı geldiğinde onu da buraya yanıma gelmeye ikna edebilirsem onu da yaparız. Bizimle bütün detaylarını paylaşır. Bugünkü böreğimize gelecek olursak, bu böreği yiyip de tarifini sormayan olmadı. İnanılmaz güzel oluyor. İç harcı böyle yumuşacık, lezzetli, dışı da çıtır çıtır. Şimdi gelin bir malzemelere bakalım. Bize neler lazım bu böreği yapmak için. Şimdi üstünden geçelim. Tabii ki de yufkam var. 6 tane yufkam var. Ben yufkamı her zaman mahalledeki yufkacıdan alıyorum. Hem küçük esnafı desteklemek hem de çok taze ve çok daha ince oluyor marketlerde satılan paketli ürünlere göre. Ben onları tercih etmiyorum. Aynı randımanı almıyorum. 4 tane orta boy soğan kullandım. Bu börekte soğanı bol kullanıyorum. Çünkü soğan bayağı böreğin lezzetini arttırıyor. 2 tane orta boy domates kullandım. 4-5 tane sivri biber, karabiberim var, pul biberim var. Yarım bağ maydanoz kullanacağım ve böyle 3-4 dalda kokusunu sevdiğim için dereotu kullanıyorum. Tabii ki de tuzum ve zeytinyağım var. Burada olmayan, burada koymadığımız iç harcında kullanacağımız bir yarım kilo kıymamız var. Üstü içinde susamım ve çörek otum var. Bu tamamen isteğe kalmış. İstersen sadece bir tanesini ya da isterseniz sadece iki tanesini koyabilirsiniz. Şimdi yavaştan başlayalım iç harcımızı hazırlamaya. Ateşin altını açayım ben. Tavam iyice ısındı. Şimdi zeytinyağımı yani tavanın yüzeyini kaplayacak kadar koyuyorum. Hemen ardından soğanımı hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Orta harlı ateş bunun için idealdir.
Soğanlarımın rengi hafiften dönmeye başladı. Şimdi biberimi ekleyeceğim. Bu arada kavururken yağı böyle gözüme bir az geldi. Bir iki yemek kaşığı kadar daha ekledim. Şimdi biberleri ekleyelim. Bu arada soğanları bir 8-10 dakika kavurdum. Şimdi biberlerle de böyle bir 2-3 dakika döndüreceğim ikisini beraber. Arkadan kıymayı ekliyorum. Şimdi yarım kilo kıymamı da ekliyorum. Şimdi tuzunu koyalım. Tuz koyuyorum ama domateslerden sonra bir kere daha koyacağım için hep, yani bütün istediğim miktarda tuz koymuyorum. Şöyle bir miktar koydum. Pul biber koyuyorum. Sevdiğim için bir kaşık daha. Karabiberini koyuyorum. Bir karıştırayım. Kıymamı güzelce kavurdum. Yani böyle bakın renk aldı, o pembelikler kalmayacak. Yani kıymayı pişiriyoruz. Şimdi domateslerimi ekliyorum. Onu da şöyle bir karıştırayım. Domates de tuz, yani böyle içine işlesin, bir özdeşleşsin diye biraz önce az koymuştum tuzunu. Biraz daha tuz koydum. Domatesi kavuruyorum. Domates önce bir suyunu salacak. Biz o suyu çektireceğiz. Suyunu çektiği zaman zaten tamam demektir. Bakın domates şöyle suyunu salıyor. Onu hafifçe çektiriyoruz. Yani hepsini de çekmeyecek tabii ki de ama hafifçe çekecek. Zaten en sonunda kıvamını göstereceğim. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi domatesleri de güzelce pişirdim. Dediğim gibi hafif böyle bir önce suyunu saldı. Sonra ben onu hafif bir çektirdim. Şimdi altını kapatıyorum ocağımı. Doğradığım maydanoz ve dereotumu ekliyorum. Bunu bir güzelce karıştırıp kenara alıyorum. Yufkayı sarmadan önce tabii ki de bu bir oda ısısına, yani oda sıcaklığına gelecek, soğuyacak. Yufkaları sarmaya öyle başlayacağız.
Şimdi biz bugün kıymalı yaptık bu böreğin harcını ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ispanaklı olur, ıspanaklı peynirli olur, patlıcanlı, patatesli, yani tamamen size kalmış nasıl bir iç harç hazırlamak istediğiniz. Çünkü sonuçta böreği, hani banyolu börek diyoruz ya, banyolu yapan kısmı fırına atmadan önce suyla ıslatmamız. İç harcında istediğimiz kadar özgürüz. Nasıl istiyorsak o şekilde hazırlayabiliriz. Bu oldu. Dediğim gibi bir oda sıcaklığına gelsin. Ondan sonra börekleri sarmaya başlarız. Tarifin ilk bölümü bitti. İç harcımız hazır. Şöyle ateşten de alayım. Şurada soğumaya bırakayım. Tarifin birinci kısmı bitti. İç harcımızı hazırladık. Oda sıcaklığına da geldi. Burada çekimleri beraber yaptığım arkadaşım Nur'dan vejeteryan, hatta bence vegan, peynir, yumurta hiçbir şey yemiyor. Ona bir iç harç hazırladım. Size fikir vermesi açısından onu da söyleyeyim. Bir soğanı kavurdum. Arkasından 3-4 tane biber ekledim. Kapya olsaydı kapya koyacaktım ama kalmamış maalesef. Yeşil kıl biber koydum. Arkasından mantarları soteledim. Ispanakları çiğden ekledim. Tuz, pul biber, karabiber. Bir kısmını da bununla saracağız. Ve dediğim gibi istediğiniz iç harcı koyabilirsiniz. Şimdi ben birinci yufkamı açıyorum. Bu arada yufkalarımızı ıslatacağız ya, banyolu börek. Suyumu hazırladım. Zeytinyağımı da bir kaba aldım. Sudan sonra yağlayacağız. O kısmı zaten göstereceğim ve detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi buraya sığmaya gayret edeceğim. Şimdi yufkamı açtım. Yufkamın yarısının her yerine gelecek şekilde zeytinyağıyla yağlıyorum. Şöyle önce bir gezdirelim. Sonra fırçayla her yere getireceğiz zaten. Bu yeterlidir. Şöyle fırça yardımıyla her yere gelsin. Şimdi yufkanın yarısını güzelce yağladım. Yağlanmadık yer bırakmadım. Yufkamı şu şekilde ikisi birbirinin üstüne gelecek şekilde katlıyorum. Şimdi bu katı da yağlıyoruz. Yine dediğim gibi her yere gelecek. Aynen aşağıdaki gibi. Şöyle gezdirelim. Yine dediğim gibi bir fırçayla ya da elinizle de olur. Güzelce Güzelce her yere gelecek şekilde yağladım. Şimdi bunu buradan tutuyorum. Şu şekilde üstüne alıyorum. Bastırmadan hani o yağlar her yere gelsin. Şimdi açalım. Şimdi bu börekte yağlamak çok önemli. Çünkü banyolu börek dediğimiz gibi ıslatacağımız bir börek olduğu için eğer iyice yağlayamazsak börek fırından çıktığında bir böyle bir hamurlaşıyor. Onu da istemediğim için yağlamak önemli. Ha, yağlıyoruz ama böyle bırç bırç yağ yapmaktan da bahsetmiyorum. Yani her yere böyle gelecek şekilde ama dediğim gibi yağ içinde de yüzmeyecek. Şimdi böreğimizi önce ortadan ikiye, sonra iki tarafı da 3'e olmak üzere 6'ya böleceğim. Böyle geniş bir şekilde istiyorum. İri bir börek olsun. Şimdi bölelim. Ortadan ikiye. Şurada şöyle her biri bir karış gibi. Tamamdır. Şimdi iç harcımızı şöyle bir karıştırayım ilk başta. Şöyle ucuna. Bu yeterli olacaktır. Hepsini sırayla yapıyorum. Şimdi yanlardan şu şekilde içe kıvırıyorum. Şöyle üçgen şeklinde içe kıvırdım. Fırçamın ucuyla sadece şuraya şöyle bir dokunduruyorum. Bakın aynı fırçayla bir kere yağ batırdım. Şöyle hatta dördüncüye de yetti diyebiliriz. Buna şimdi sarıyoruz. Sararken ne çok sıkı saracağız ne de çok gevşek. Gevşek sararsak bunlar iyice yayılırlar. Sıkı sararsak da börek kabaramaz, şişemez. Şöyle tutuyorum şuradan. Birincisi hazır ve güzel bir boy. Bu benim sevdiğim bir boy bu börekte büyüklük olarak.
Şimdi benim tepsim bayağı küçük. O yüzden ben bunları bir pişirmeye başlayayım. Diğerlerini öyle devam ederim. Tepsimin altına yağlı kağıt koydum. Şimdi bir su yaptık. Adı üstünde banyolu börek. Zeytinyağımı alıyorum. Şimdi böreklerimizi suya sokup çıkaracağız. Soktum, çıkardım. Burada nazik bir şekilde şöyle iki elinizin arasında fazla suyunu çıkarıyorsunuz. Ya ben şöyle sıkmıyorum. Öyle demek. Ve fırın tepsimi alıyorum. Bir sonrakine koyuyorum. Yine dediğim gibi şu şekilde. Bu da tamam. Şimdi tepsimi aldım. Burada dikkat etmeniz gereken iki husus var. İlki, böreklerimizin altını üstünü yağlayacağız. Bak şöyle elimize alıyoruz. Ters çeviriyorum. Şöyle koydum. İkinci dikkat etmemiz gereken şey de aralarındaki boşluk. Yani bu börekleri şöyle koyarsanız yanları pişmez, çiğ kalır. O yüzden şu aralık iyidir. Şöyle bir aralık bırakalım. Şimdi ben hepsini tek tek yağlıyorum. Şimdi tek tek hepsini yağladım. Üzerlerine çörek otu. Bu işlem şart değil ama bence daha lezzetli oluyor. Ama sevmiyorsanız çörek otu koymayın tabii ki de. Bir de bir kat susam geziyorum. Şimdi bu böreğin üzerine yumurta sarısı veya yumurta sürülmez. Çünkü yumurta sarısı çok hızlı renk alan bir ürün. Sizi yanıltır. Böreklerinizi oldu zannedersiniz ve zaten yani bunun üzerine yumurta sürmeye uygun değil bu börek. Islak bir börek. Islak bir börek olduğu için diğer böreklere göre zaten pişmesi daha uzun sürecektir. Şimdi fırına atacağım. 200-220 fansız fırına girecekler. Ben bir 10 dakika sonra şöyle bir ters düz yapıyorum. Çünkü benim fırınımın arka tarafı daha fazla pişiriyor. Şimdi ben bunu fırına atıyorum ve sarmaya devam ediyorum diğerlerini. Böreklerimi fırından aldım. Güzelce renk aldılar. Pişmesi için bir dakika süresi vermeyeceğim. Çünkü bunlar yanıltıcı oluyor. 20 derim 25 dakikada pişer sizinki. Çünkü o fırının randımanına göre değişiyor. Orada dikkat etmeniz gereken şey bakın böyle güzelce renk alması. Altı da iyice renk alıyor. Ben başta verdiğim ölçüyle 6 yufkayı da sardım. Ama sadece 2 tepsi pişirdim. Çünkü Bize bugün bu kadar yetiyor. Peki bunları ne yapacağız? Bunları difrize atacağım. Difrize atacağım. Difrize attığımda nasıl pişiriyorum? Orada dikkat etmemiz gereken şey banyolamayı yapmıyoruz. Yani suya sokup çıkarmıyoruz. Çünkü o zaten difrizde ıslanıyor. Ama fırına girmeden önce yine altını üstünü yağlayacağız. Bu böreğin şimdi gelin bir çıtırtısını duyalım. Bakın. Duyuyorsunuz değil mi? Çıtır çıtır. İçi de yumuşacık, aşırı lezzetli bir börek. Ben bu böreği en çok yazlıkta yapıyorum aslına bakarsanız. Sarıyorum fazla fazla. Difrize atıyorum. Canım bugün yemek yapmak istemedi ya da işte plajdan geldik. Hızlıca at fırına pişsin. Yanına bir de bir çoban salata. Allah'ım of, inanılmaz lezzetli. Bu börekle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Denerseniz ve beğenirseniz yorumlar kısmında yorumlarınızı görmeyi çok isteriz. Kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Şimdiden afiyet olsun.